Başladı.
Merhaba arkadaşlar. Enver abimizle Minecraft oynuyoruz. Enver abi gel odun kırarak başlayalım işe.
Ben çok dikkate aldım yalnız ha direkt. Yayın başladı, sus pus oldum bir anda.
Ha niye öyle oldun? Ben ne diyorum? Başlayacak ama niye başlamadı? Bak yapmam lazımdı.
Keşif yayına geçtim. Elimle koyun boğuyorum bak.
Koyunları
Yününü alalım da lazım olur. Ben de bir tane kırayım hemen.
başka kır ya. Böyle yavaşlıyor. Ha tamam. Şu ağaç benim ona göre. Of, çok acıktım ya.
Ben de acıkmışım aslında.
Ha, bir şey yemek lazım.
Bence hızlı davranalım da.
Aynen gece olmadan yapacak yer yapalım.
Aynen.
Gerçi iki kişi çalışıyoruz. Önden avantajlıyız. Çalış.
Hızlı keselim hemen.
Yatağın var mı?
Yok.
Tamam sana bir yatak lazım. 3 tane koyun keseceğiz. Koyunun yünlerinden yaparız.
Acaba saat kaç ki?
Vallahi daha yeni sabah oldu. Dur bakalım. Ben domuzu keseyim 2-3 tane ya. Çok aç adam. Vur abi, vur abi. Çok da.
Maşallah bir ağaç buldum. Kes kes bitmedi.
Aa, biftek. Şimdi acıkınca insan ne yapsa yeridir yani. Domuz eti yiyeceğiz.
Tavuk keseriz. Tavuk döner yaparız.
Oo, elma buldum bak burada. Ağaçlardan elma dökülüyor. Hemen yiyeyim ben de çok acıktım.
İyiymiş ya.
Ağaç fidanları falan var. Evi kurunca etrafına döşeriz.
Değil mi?
Dur ya bir odun şey yapalım. Ay, ne onun adı ya?
Yalnız yalnız var ya ben
Tamam. Balta yapalım da seri alalım. Bayağı yavaşladık şu an.
aşırı derecede ciddiye aldım oyunu yalnız ha.
Hayatta kalmak için
Değil mi? Survivor.
yapmamız lazım. Şu aleti nereye atayım ben ya? Bunu bak göz önünde olsun kullanırsın sen de.
A- adaya da ikimiz düştük.
Gelme.
İkili eleme oyunu oynayacağız.
Balta istiyor musun?
Balta olabilir.
Vereyim o zaman gel.
Neredesin abi?
Buradayım. Aa kömür var İbo.
Nerede? De kömürü şimdi kıramayız ya.
Vay.
Acelesi yok kömür. Aa, kömürlerin üstündeymiş lan.
Diyorum ya tam madenin üstündesin.
Dünyadan haberimiz yok. Daldık. Şimdi aslında ağaç işini tamamen sen yap.
Tamam.
Ben taş yapayım.
Bence de bölünelim, iş ayrımı olsun. Ben ağaca yükleniyorum şimdi.
Ağaca devam et. Baltan kırılırsa söylersin. Bende var bir tane.
Tamam.
Ben kazmaya başlıyorum abi.
Böyle hızlı oldu, iyi oldu. Bu mekanı da beğendim yani, güzelmiş. Yeşillik, ormanlık.
Aynen aynen. Şansımıza güzel yerde başladık.
Buraya çiftlik kuracağım.
Şuraya tarla yaparız.
Aynen.
Tam güzel ya. Böyle ova mı diyor? Ova, ova diyorlar aynen. Ovadayız. Suyumuz bile var lan, şuraya bak. Havuz. Yazın sıcak günlerde serinlemek için.
Sen niye hep gittiğim yere geliyorsun ki? Yanlış anlayacaklar.
Kime diyorsun ya?
Domuz beni takip ediyor.
Öldür. Canına susamış.
Oo yalnız. Oo İbrahim buraya gel.
Bir dakika abi. Ne oluyor ya?
Of of of. Madene bak, gel çabuk bak. Buradayım, köşedeyim.
Bir dakika geliyorum. Bir hemen fırın yapıyorum şu anda.
Sen niye geliyorsun domuz? İbrahim'e seslendik. Ben bunu keseceğim ya. Bu çok peşimde dolanıyor.
Öldür abi. Canına susamış artık. Görünmez. Neredesin? Go. Etler bende. Etleri ben
Yürü yürü. Gel. Git oradan. Gel benimle.
geliyorum.
Olaya bak şimdi.
Oy, burası var ya.
O.
Zombi yuvasıdır ha, ben sana söyleyeyim.
Değil mi? Bak kömürlere falan baksana.
O zaman yarınki maceramız belli oldu. Nereye gideceğimiz.
Aynen. Yalnız sana söyleyeyim. Sesler duymaya başladım ha.
Gel o zaman ya. Hemen geç olmaya başladı. Güneşe bak. Batacak birazdan. Sen ne kadar odun topladın? Yeteri kadar var mı? Ev yapacağız bak.
38 tane var şu an.
38. Güzel o zaman ya. Birazdan yap da. Ben de kömür yapayım abi. Kömür, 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 kömür. Seri. Çabuk Enver abi evi kurmaya başlayalım. Yaklaş bana.
Zıplaya zıplaya ev şey odun kırıyorum ya.
Oo. Yün lazım abi o. Seri. Koyun bulursan hemen kes Enver abi.
O yün var bende. İstersen bunu atayım sana, gel.
O zaman yaparız yatak. Bende bir tane yatak var.
Bunu hemen al.
Uf, Eti pişirelim. Etler pişiyor. Gel Enver abi.
Al bak attım, yere attım. Bak şu yünü al.
Nerede? Ha, kaç tane? Bir tane daha lazım. Ama neyse ya, evi kapatalım, çok geç oldu.
Şuralara ağaç diktim. Şimdi evi tam nereye yapıyoruz onu söyle bana.
Ağaç.
Buraya mı?
Vallahi bak ben çekiyorum şu an. Öylesine bir ev olsun, bunu düzeltiriz sonra. Başla sen de üzerine çıkmaya. Seri yapalım hemen. Çünkü zombiler gelecek, arka tarafın nasıl bir durumda olduğunu biliyorum. Şey toprak değil. Şey at.
Odun atıyorum.
Odunları böyle hani değiştiriyoruz ya, onları kırıyorum, 4 tane çıkıyor.
O zaman kıralım.
Kır onları, 4 tane olsun. Onlardan yap.
Burada bir şey mi yanıyor? Işık var burada.
Ha, yemek yapıyoruz ya.
Hmm, değil mi?
Aç mı kalaydık? Ha, yemek önemli abi.
Şuradan hemen şu odunları kıralım.
Bende bitti odunlar. Odunu bak bir tanesini koyuyorsun ya.
Hı hı.
Bir sürü yapıyorsun. Ondan yap, çabuk ol yalnız. Gece oldu. Bak zombiler geldi abi.
Tamam sen merak etme, ben aldım. Bayağı aldım hem de.
Tamam başla o zaman yapmaya. Bende malzeme yok.
Oo tamam. Bayağı var bende.
Ocağımız söndü.
Buraya bir ışık mışık yapsaydık ya. Hiçbir şey de göremiyorum. Nereye koyacağım ben bunu? Zombiler de geliyor herhalde.
Diz abi diz, çabuk diz. Ben ışığı yapacağım şimdi. Sen diz, ışık geliyor.
Küçük bir evle başlayalım.
Aynen abi. Mecbur küçük yap.
Sonra büyüyelim.
Çabuk çabuk. Çabuk zombiler gelmeden.
Tamam tamam acele.
Malzemeyle patlayan zombilerden var karşıda. Çabuk olmamız lazım.
Sen de acele ettirme beni.
Acele ettiriyorum. Mecbur ettiriyorum. Mecbur. Hayatta kalmak için.
Şu an zaten yaptığımız ev küçük bir kulübe. Bunun devamı da olacak.
Ya. Bize şimdi bir gecelik barınma yeri.
Dubleks falan, triplex. Sonra satarız. Kapandım bayağı ya. Ben şu an yine kendim kaptırdım gidiyorum geçenki gibi.
Vallahi çatıyı kapat. Çok gidiyorsun. Son şunları indir. Şunlar fazla. Fazla çıkıyor.
Emin misin?
Fazla.
O zaman bir kat mı sileyim?
Aynen bir kat aşağıdan çık, çatıyı hallet. Aslında bana da madde versen ben de biraz yapardım. Ben boş duruyorum çünkü.
O zaman şunu şöyle sana atayım.
Fırlat kafama.
At.
Eyvallah.
Ha, al onu.
Ne kadar gelmiş? 64. Oo, tamam.
Bir kat daha mı silelim?
Şöyle bitir ya.
Ha, iyiymiş ya, bir şey yokmuş.
İçeride kalmasan mı? Dışarıda kalma. İçeride kalma neymiş? Bu fazla yanlış oldu.
Göremiyorum ki önümü, Allah'a emanet. Şu an döşüyorum yani evin çatısını.
İyi bari kömürü bulmakla uğraşma. Kömür dibimiz.
Çukura düşmüşüm bir de ya. Bir ayağım çukurda İbrahim.
Aşağıya halledeceğim ben, sen rahat.
Bugün varız yarın yokuz.
Tamam mı? Şu ne Enver abi?
Onu yanlışlıkla yaptım.
Bir tane yatak var ya. Uyumuyor ki. Bir tane daha şey bulabilseydik ama.
<laughs> Yanına gelemiyor mu ki acaba?
Yok artık. Gelme zaten. Ne işin var? Şunları kıralım. Evin zeminini bari fırça yapalım ya. Tahta yapalım. Kır şunları da. Gece kapandık buraya.
Şöyle sağlam bir kazma yapmak lazım ya.
Taş kazma yapılabilir de bende odun yok. Ha varmış da aslında yaparım ben.
Acaba şu kullandığımız odunlarla yapamayız mı?
Onlardan yaparsın ya. Çubuk yap.
Yani.
Sonra biliyorum zaten nasıl yapıldığını.
Amele gibi uğraşıyoruz ya.
Mecbur zaten. Aa kırıldı. Neyle vuruyorsun sen? Bak, aa. Dur o zaman. Bu işe bir dur demenin zamanı geldi.
Şimdi dur. Birkaç tane ayarladım ya. Şimdi şey yapacağım ben.
Bu gece aslında aşağı doğru kazsak mı ya? Hı?
Aşağıya doğru mu?
Ha, belki bir şeyler buluruz.
32 tane çubuğumuz var şu an. Taş var mı sende?
Ne lazım sana? Taş balta mı? Balta diyorum. Al şunu.
Taş lazım bana.
Al al.
Aa, ne zaman yaptın bunu?
Demin yaptım. Şimdi
Bu alta doğru kazıp ne yapacağım burada?
ne bileyim kazmayalım biraz.
Yok, alta doğru. Buraya şimdi döşeriz, tamam mı? Sabah gündüz de şey yaparız. Şu öne doğru gideriz böyle. Biraz daha genişletiriz evin çevresini.
Bu eve daha çok iş var ya. Çok işi var bu evin. Kulübe evi artık zaten. Bunu daha değiştiririz.
Şu an zaten <clears throat> mülteci gibiyiz.
Yarın yatak bulalım sana. Şurayı tamamla. Bu ne lan? Aha.
Ne oldu?
Okçu mokçu var. Burayı kapatsana hemen akşam.
Neyle kapatacağım?
Tahtayla.
Al bura kaldı.
Bitti mi manzara?
Bir de taş koyayım bir saniye.
Yemek var bak, acıktıysan al. Fırında.
Bayağı acıktım, ölebilirim.
Elma yiyeyim. Ben uzanayım biraz ya.
Kalksana, eline de ağacı almışsın.
Tamam tamam kanka. Oğlum sabah olmuyor ya.
Değil mi? Vakit geçmiyor ya.
Kötü oldu bak.
Ben yatayım biraz da.
Ya sen yat da.
Çalış.
Hemen yapacak bir şey bulmamız lazım. Oğlum böyle boş oturmayla olmaz. İzleyen adamlara ayıp yani.
Değil mi? Ne yapsak, dışarı mı çıksak ki?
Dışarı çıkmak çok riskli olur da. Bence evine şu yöntem var ya.
Bir kısmına şey mi yapsak ki acaba? Yerden kazıp aşağıdan bir yerlere mi gitsek ki?
Bence öyle yapalım abi. Gel bak şu yöntemi biliyorsun zaten, bizim kazma yöntemini.
Bence de. Aynen. Mülteci olarak.
Oo sesler geliyor oğlum, onlar korkutuyor beni.
Şey yap da önümüzü görelim. Ben yine kaybettim kendimi.
Sen kendini kaybettin, merdiven sistemini bozdun ya.
Dur, oraya atarız ya. Dur, merdiven yaparız. Al.
Bak bak seslere bak. Şöyle gidelim. Aa kömür buldum lan. Emin misin?
Beni de düşürdün.
Dur bakayım.
Buraya şey yap ya.
Dur şu kömürü kazayım da.
Bir ışık yak da görelim etrafımızı.
Işığımız kısıtlı, haberin olsun. Bak burası dışarısı, haberin olsun.
Tamam.
Buradan ileri kazma. Aynen öyle. Şöyle gidelim biraz.
Taşlar şimdilik işimize yarar ya.
Şimdi aşağı doğru bir kademe inelim ya biraz sonra. Aynen taşları toplayalım da ev yaparız biraz.
Yani. Aydınlatma yap İbrahim. İbrahim'in de bağlantısı koptu.